Merhaba, ben Nesibe, SosyalBen çocuğuyum, 11 yaşındayım. Sosyal Ben'e katıldığımda 10 yaşındaydım. Ortaokula yeni geçtiğimde Sosyal Benler, gönüllü abi ve ablalarımız bizi ziyarete geldi. Ve çok güzel sohbetler ettik. Bizimle çok ilgilendiler. Sonra bunu pandemiden dolayı Zoom'a taşımak zorunda kaldık. Resim atölyesinde sadece resme bir ilgim vardı. Sonra burada benim yeteneğimi de ortaya koydular. Güzel resim çizemiyordum, renklendiremiyordum. Ama buraya katıldıktan sonra Irmak abla bizimle çok ilgilendiği için yeteneğim de ortaya çıktı. Bir gün Bensu ablayla buluşacağımızı söylediler. Çok mutlu olmuştum. Sonra servisle Bensu ablanın yanına gittik dans fabrikaya. Ve orada Bensu ablayla çok güzel sohbetler ettik. Arkadaşlarım kendi yeteneklerini anlattılar. Sonra ben de güzel resim çizebildiğimi söyledim. Bensu abla da çok güzel resimler çiziyormuş. Benim çok güzel resimler çizdiğimi ve çok yetenekli olduğumu söyledi ve ben çok mutlu olmuştum. Çok özgüvenli hissetmiştim kendimi. Sonra eve gittiğimizde de resim çizdim. Çok güzel resimler çizdim. İleride ben bir galeri açmak istiyorum. İçinde resimlerimi sergilemek istiyorum ve başka insanların resimlerini. Ve sosyal bene gönüllü olmak istiyorum. Hayal kurduğumda her şeyin gerçekleştiğine inanıyorum. Siz de hayallerinizin peşinden gidin. Teşekkürler SosyalBen.